Herkese tekrardan merhabalar. Dün sizlerle en heyecanlı olduğumuz kutulardan biri olan Denebunu x Vichy Yılbaşı Hediye Takvimi kutumuzu paylaşmıştık. Ve altına hangi ürünleri bekliyorsunuz diye sorarak yorumlarınızı incelemiştik. Bazıları doğru bildi ve artık ürünlerin neler olduğunu görmenin vakti geldi. Bugün 20 Aralık'tan başlayacağız. 24 Aralık'a kadar hangi kutuda hangi ürünlerin olduğunu göreceğiz. Çok beklemeden hadi başlayalım.
20 Aralık kutusunun ilk ürünü NORMADERM Yüz Temizleme Jeli. Ürünle karşılaştığıma çok sevindim. Yağlı ve akneye eğilim gösteren ciltler için mineraller ve probiyotik türeviyle zenginleştirilmiş bir temizleyici. Ayrıca ciltteki sebumu azaltarak parlama karşıtı da etki sağlıyor. Ve diğer ürünlere göre en önemli özelliklerinden biri de diğer akne karşıtı ürünlere göre cildi kurutmadan temizlemesi. Ve 21 Aralık kutusunda Vichy LIFTACTIV Retinol Specialist Derin Kırışıklık Karşıtı Serum bizi karşılıyor. Bu ürünün dünyada ilk geldiği ülke bizmişiz. Denemek için beni çok daha heyecanlandıran bir bilgi. Saf retinol ve probiyotik türevleri içeriyor. Derin kırışıklıklar dahil de tüm kırışıklıkları azaltmayı öngörüyor. Cilde pürüzsüz ve aydınlık bir görünüm veriyor. Bu arada retinol güçlü bir ürün olduğu için doğru kullanımı çok önemli. Lütfen unutmayın, bu ürünü kullanıyorsanız mutlaka ertesi gün güneş koruyucuyu da kullanın. Kutunun içinde de zaten kullanım önerisi konusunda yönlendirici açıklamayı bulacaksınız. 22 Aralık kutusuna baktığımızda LIFTACTIV serisinden bir ürünle daha devam ediyoruz. Collagen Specialist yaşlanma karşıtı krem bizi karşılıyor. Yaşlanma karşıtı kremlerde gerçekten iddialı bir ürün. İçerdiği prokolajen peptitler ile ciltteki kolajen üretimini 3 kat destekliyor ve kırışıklık görünümünü de azaltıyor. Bu arada yaşlanma karşıtı desek de aslında ciltte kolajen üretimi 25 yaşından itibaren azalmaya başlıyormuş. Ve bu yüzden de aslında ürünün bu yaşlardan itibaren kullanılmasında bir sakınca görülmüyor. 23 Aralık kutumuzdan da Capital Soleil Dry Touch yağlama karşıtı güneş koruyucu çıkıyor. Yağlı ve karma ciltler için geliştirilmiş formülasyonuyla UV ışınlarının zararlı etkilerine karşı cildi korurken cildi matlaştırıcı etkisiyle uzun süreli parlama karşıtı etki de sağlıyor. Az önce söylediğimiz gibi özellikle bazı ürünleri kullandığımızda güneş kremi kullanımı kaçınılmaz oluyor. O yüzden lütfen buna dikkat ederek uygulayın ve beyaz iz bırakmayan hafif bir dokuya da sahip.
Siz de favorilerinizi yorumlara yazın ve yarın ürünlerin devamı için takipte kalın.